Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay hazırlayabileceğiniz, ister kahvaltıya ister beş çayına yapabileceğiniz pizza tadında nefis bir çörek tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için dört tane büyük boy yumurta mikserle iyice çırpıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir su bardağı süt ekliyorum. Karıştırıyorum. bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı karabiber, üç tane sivri biber, bir tane domates kabuğunu soydum, küçük küçük doğradım. Salam, sucuk ve sosis böyle birer küçük kase kullandım. yüz gram kaşar peyniri üç yemek kaşığı kadar içine ekledim. Kalanını üzerine ayırdım. Artık spatula ile karıştırıyorum. bir buçuk su bardağı un ekliyorum. bir paket kabartma tozu ekledim. Karıştırıyorum. üç yemek kaşığı ketçap sıkıyorum. İyice karıştırdım. Ben ankastre fırın tepsisi kullanıyorum. Fırın tepsisini yağladım. Hazırladığım harcı üzerine alıyorum. İnce olması için fırın tepsisini kullanıyorum. Eğer biraz kalın olmasını isterseniz dikdörtgen borcamda da bu tarifi yapabilirsiniz. Üzerini düzelttim. üç yemek kaşığı zeytin. Çekirdeklerini çıkardım. Ben bir kısmına zeytin ekliyorum. Oğlumun biri zeytin sevmiyor. Eğer sizler seviyorsanız hamura karıştırabilirsiniz. Bir kısmını zeytin ekleyip karıştırdım. Düzelttim üzerini. En üstüne de ayırdığımız kaşar peynirini serpiyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına verdim.
Tam yirmi dakikada pişti. Kontrol ediyorum. Bir kürdanla tam orta kısmına batırdım. Temiz çıktı. Çıkardım. yirmi dakikada benim tarifim hazır oldu. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Sizler de üzeri kızardıktan sonra kürdan testi yaparak fırından çıkartabilirsiniz. Çöreği dilimledim. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. İnceliğini görüyorsunuz. İnce daha güzel oluyor. Ben ince hazırladım. Eğer sizler dediğim gibi kalın isterseniz daha küçük bir tepsi kullanabilirsiniz. Pizza tadında nefis çöreğimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı göstermeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.